Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Hexxit Minecraft'ın yani Hexxit 2 Minecraft'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Bu bölüm geçen bölüm kaldığımız yerden devam ediyoruz. O Minecraft'ın sesi yok. Şurada bir açmam gerekiyor. Bir yeterli olur diye düşünüyorum. En son bölüm hatırlarsanız buraya çökmüştük. Burada kalmıştık en son bölüm. Bu bölümde biraz daha gezineceğiz. Köy bulursak yerleşmeyi düşünüyorum ama çanta yapabiliyor muyuz? Bir çanta yapabiliyor muyuz? Onu bir kontrol etmem lazım. Bek yazarsam çıkar mı? Çıkar. Çok güzel. Nasıl yapabiliyormuşuz? Deri ve yün lazım. Şu an bizim derimiz var mı? Varmış. Yünümüz var mı? Yünümüz yok. Buradan bir yerden çalabileceğim bir yer var mı? Burada baskıncılar var ama hiçbir işime yaramaz. Benim buradan tüymem gerekiyor. Biraz gezinmek istiyorum ama yünü nereden bulabilirim diye düşünüyorum. Şu sağa sola bir yere gideceğim. Burayı da unutmam sanırım diye düşünüyorum. Hatta ne olur ne olmaz diye şöyle yanıma şeyleri alayım. Abi sen nereden çıktın? Burada yoktun sen. Burada Hexxit 2'lerine oranla biraz daha zor. Şimdi buradan alacağım. Bunlar lazım olabilir. Bunlar lazım. Şeyler bana vuruyor ama. Bumerang, siyah yün, bir tane siyah yünümüz var, bu olmaz. Bu da lazım değil. Zümrüt olabilir. Bunlar ne bilmiyorum. Bunlar gelebilir. Altın elma gelsin. Bir yatağı da alalım. Şu an önemli bir şey yok alacağımız. O yüzden devam ediyorum. Ben bir adım yemek yemem lazım. Bunları eğerle bile sürebiliyoruz olmamız lazım. Bu ne? O ne öyle? Yeni bir şey fark ettim galiba. Ona bir gitmem lazım. Köprü varmış. Tamam. Köprüde bir sandık mandık. Bu yine ben. Atlarken dikkat etmem gerekiyor. Bu seride unutuyorum sürekli. Şimdi bana şey lazım. Toprak alan. Hatta şurada bulabiliriz diye düşünüyorum. Ve köy bulduk ama ben bu köye girersem sanırım baskın başlar. Süt yapmam gerekiyor. Süt bulmam gerekiyor. Sütü nereden bulabilirim bilmiyorum. Bura köy değil mi? Yanlış bilmiyorsam köy olması lazım. Başka bir şey olamaz zaten. Bu arada video devam etmeden önce like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir de kullandığım texture pack'leri, shader pack'leri veya videoda vereceğim dosyaları indirmek için Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Hemen yorumlara ve açıklama kısmında bulabilirsiniz zaten. Burası köy. Buraya şu an girmeyeceğim. Baskın başlar. Hatta baskın başlatsam mı diye düşünüyorum. Bence gerek yok. Burada kalıp ben fırın yapabilirim. Fırınla da şey yapabiliriz. Bir de ekstradan biraz taş toplamam lazım. Bunu atabiliriz. Bunlar lazım değil. Şöyle fırın yapacağım. Bu şekilde demirlerimizi malzeme olarak kullanabileceğiz. Bir de içmem gerekiyor sanırım bu şeyi geçirmek için. Kötü şanslı. Tamam, fırın da yaptık. Kömürümüz var zaten. Şöyle koyalım. 6 tane demir cevherimiz varmış. Çok iyi. Bir tane balta yapabiliyoruz. Şu taş küreği atabiliriz. Bunu atabilirim. Baltayı artık atabiliriz. Şöyle hemen gelirse. Aynen, şurası zaten köy. Bizim köye inekleri bir öncelikle biraz sağmam gerekiyor. Hatta şuradan gideyim inekleri sağayım. O sırada da zaten şey olur. Umarım yaklaştığım gibi baskın başlamaz. Yoksa sıkıntı olacak benim için. Şu an tamam. Ve baskıncının laneti gitti. Çok güzel. Gün çıkar mı diyeceğim. Yok. Aa, burada başka bir dungeon daha var. Bu dungeon'a bir sonraki bölüm basabiliriz. Dediğim gibi bir sonraki bölüm size bir sürprizim var. Aa, yerliler de varmış. Çok güzel. Bu yerlilerin yuvasını bulursak çok iyi olacak. Şuradan hemen ben gitmek istiyorum. Kurt var. Kurt bana saldırmaya gelmiyor değil mi? Aferin oğluma. Kıs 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 kıs. Kıs kıs kıs. Bunlar beni burada yer. Abi güzel bir büyü tezgahı. Bununla şey yapabilirsem diye kalsın. Alayım. Neyi atabiliriz? Atabilirim. Lazım olmaz. Şöyle benim yün bulmam gerekiyor da bir yerden. Nasıl yün bulacağım bilmiyorum. Yüncü yok mu diyecektim. Bu ne? Aguaberi. Yok, lazım olmaz. Bakayım.
Şey alabilirim. Demir golem var, onu da öldürebiliriz sanırsam. Buraya yerleşebiliriz bu bölüm ya. Bu bölümlük burada kalabiliriz. Ne olur. Şöyle koyun bulsaydık çok daha iyi olacaktı da maalesef bulamadım. Hatta kafa sarhoşluğu yaşıyorum şu an. Aa, yukarıda bir tane daha şey varmış. Yani en az sen bana vurmayacaksın değil mi? Sen bana vurmaya gelmiyorsun değil mi? Vuruyormuş. Az önce. Koyun gibi meğerliyordu. Öldü sonra. Yani öldürdü. Kendi kendini öldü bir de. Hemen. Tamam, çok iyi. Şuradan yatağımızı geri alalım. Koyun bulabilseydik çok iyi olacaktı da koyun yok. Burada zamazingolar var. Gote mi? Diyorsunuz lan siz bana. Gote mote. Hayırdır lan? Aa, bana vuruyor. Gel gel. Gel lan gel. Korkma. Yemem. Yerli mi bunlar şimdi? Yerli mi oluyor? Bana gote gote mote dövüyorlar ama. Kaskı maskı da gelmiyor yani. Kaskı gelse. Aga maga. Ver lan o kaskı bana. Aha. Tamam, kaskı düştü, çok iyi. Aha. Hayırdır lan? Güzel zıplama desteği verdi bu bize. Çok iyi. Ben de artık onlardan biri oldum. Gote gote diye gezeceğim şimdi. Artık bana vuruyor musunuz siz? Vuruyor mu? Böyle adam olacaksın işte oğlum. Bunu çıkarsan bana... Çok komik eleman lan bunlar. Aa, ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun lan? Aha. Öldü bu da. Adam gote diye diye gitti. Güzel zıplama desteği falan verdi bu bize. Çok iyi oldu bu. Biraz daha hızlı dolaşabileceğiz. Ve biraz daha gezinmek istiyorum. Şöyle bir dedim, öldürdüm. İki dedim, öldürdüm. Bunlardan bayağı bir toplayacağım. Çanta bayağı yapmamız gerekiyor. Şöyle arkaya da gideceğim orada. Arkada bir şey gördüm sanırım. Kaç tane oldu? Şimdi 4 tane oldu. Kaç tane lazım bize? Bunların büyüklerinden yapmam için. Tamam, normalinden tamam. Tamam, buradaki koyunları öldürsek yeter o zaman bize. 6. Son 2 tane daha. Gel bakayım koyun. Aa, yavru. Maalesef yavru tek kaldı. Annesini öldürdük sanırım. Ben de yam yam oldum arkadaşlar. Bu bölüm yam yam olduk. Evet, bu kadar yam yam istemiyordum. Tamam, şu an yapabiliriz. Craft table'ımızı koyalım şöyle. Bunu yapmak için ne gerekiyor? İp gerekiyor. İpi dönüştürme. Yapma be. Şu an yapabiliyor olmamız lazım. Başka bir eksiğimiz yoktu çünkü. Büyük olandan yapacağım. Büyük olan lazım. Yaptım. Şimdi burada bunu bir kat büyüteceğim. Ve onu da yaptım. Tamam, şu an büyük var. Aa, çok iyiymiş. Tamam, yeterli. Şu an her şeyi atacağım envanterimde ne varsa. Buraya kırayım. Hatta gidip o diğer koyunları da öldüreceğim orada. Daha sonrasında başka çantalar yapmak için lazım olacak bize. Şurayı ufak bir yağmalayalım şöyle. Bunların hepsini toplayacağım. Aha, zırh buldum. Çok iyi. Zincir zırh. Gel yerim. Kask kalsın. Ben de gel giyerim seni. Burada bir şey var mı? Bu fırında bir şey yokmuş. Bu zombi sesi kattan mı geliyor ya? Buradan geliyormuş. Şöyle ufak bir şurayı kıracağım. Tamam.
Öldürecekler bunlar beni. Aa, bunlar tırmanabiliyormuş. Benim tüymem gerekiyor çok seriden. Böyle kalırsınız işte orada. Hadi hadi gelsenize buraya. Hangisi daha çok vuruyor? 5 vuruyor. 9 vuruyor. Balta daha çok vuruyor. Sanırım korkmamışlar. Tamam, bir tanesini öldürdüm. Tamam, son bir tane kaldı şu an. Örsü alacağım bu arada. Lazım olabilir. Bir de şunları yağmalayacağım. Hiçbir şeyleri de yokmuş. Örs gelsen lazım olursun ama. Yukarıya çıkmıyoruz. Yukarıda ne var? Yukarıya çıkamıyoruz mu? Çıkabiliyormuşuz. Oo, burada başka bir şey var. Servet var galiba. Çok iyi. Hemen video kaydında mıyız kontrol etmem lazım. Video kaydındayım. Aha, tamam. Tamam arkadaşlar, zengin olduk. Direkt bir tane set yapacağım kendime. Bunların hepsiyle ya da bunları şu an harcamayayım. Hatta direkt harcayayım. Aynen, direkt harcayabilirim. Altınlar kalır. Şöyle yatağımız neredeydi burada? Çok güzel. Tamam, crafting table'ımız neredeydi bizim? Crafting table'ımız çantamızda olacak. Yokmuş. O zaman yapalım yenisini. Şimdi bize ne lazım? Göğüslük lazım. Göğüslüğümüz yok değil mi? Aynen. Kılıç yapmak istiyorum bir tane. Tamam, kılıcımızı da tamamladık. Setimizi de çektik. Şöyle değiştireyim şurayı. Envanterimizde kalsın şimdi. Bu seti şu an zincir zırhı değiştirmeyeceğim. Orası zincir kalsın. Zincir daha çok hoşuma gidiyor. Bir de demir lazım olursa kaybetmeyelim. Altın bloklarımızı şöyle koyacağım. Örsü koyacağım. Tamam, bunlar yeterli olur. Bu maske kalsın. Kaçmamız gereken acil bir durum olursa kullanırız. Bu arada ben asla kaçmam. Az önce 5. boyut duvarını falan açtım sanırım koşarken. Şöyle hemen üst katına bir çıkacağım önce. Üst kat boşmuş. Çıkabiliriz. Şöyle hemen alt katlara inelim. Mantarlar var da bunların pek lazım olacağını düşünmüyorum. Bir de bu bulabilir miyiz diye düşünüyorum. İlk seviyede loot çıkmıyordu galiba bu zindanlarda. Ne bir kontrol edelim. Güzel. Ateş koruma. Lazım olmaz. Gel, müzik diskini ne yapacaksan bu arada zırhı alırım. Ufak bir yağmalayayım bak. Buradan başka lazım olabilecek bir şey yok. Tamam, gidebiliriz. Öbür taraflar da aynı diyorum. Fazla o yüzden girmeyeceğim. Şöyle hasar alıyor ama. Bir dayak yiyor şu anda. Ben burada fazla oyalanmak istemiyorum. Şöyle hemen bizim köyümüze geri gidelim. Ne oluyor la? Aa, sanırım sülük az önce yapıştı bize. Evet. Sülükten mi? Sen misin lan yapışan az önce? Ha, sen yılansın. Tamam. Sudan uzak duruyoruz. Bak kuş. Seni öldürsem ne veriyorsun? Bak, seni ben besleyebiliyor muyum? Aa, benim mi oldun sen şimdi? Sen şu an benim misin? Ha, gelmiyor. Sık falan mı çalmam lazım yavrucuğum, gelsene haydi. Tamam, artık sen benim de gelmedi. Ben de öldürdüm. Gelseydi yaşayacaktı. Nasıl yani? Bir dakika, bu ne? Ne çiçeği bu? Yüce Flower. Ne değişik alegorik malegorik isimler bunlar ya. Abi burası full ondan, tamam. Lan bu virüs gibi ele geç. Bakayım bu mu? Aynen bundanmış.
Tamam o zaman. Pek de bir şey yok aslında. Aynen, bölümü burada kapatabiliriz. Biraz daha gezineceğim ben. Aha. Tamam. Arkadaşlar yeni yerimizi bulduk. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Gördüğünüz üzere dev bir kalemiz var artık. Kaleye çökmeyi planlıyorum şimdi. Bakalım kalenin içinde neyle karşılaşacağız? Kimlerle karşılaşacağız? Bu kalenin girişi nerede? Aa, niye bu kadar çok kasıyor? Böyle rastgele bir yere yıkıp girmek istemiyorum. Bunda kalenin girişi burasıymış. Sen necisin? Sen neci olduğunu bilmiyorum. O yüzden kal şuraya. O sandık bayağı da bir et var. Demişim, ekmek var. Çok iyi. Bunlar şu anlık kalsın. Kalenin yok mu diyecektim. Varmış. Kalenin içine nasıl giriyoruz peki? O, bu kale direkt olarak kale olarak. Tamam, buraya girdik. Sandık mandık yok mu ya? Yağmalayalım şurayı. Lan bu bölümü bitiriyorum. Çektim. Gel. Bir dakika. O da ne? O ne? Orada bir şey gördüm. Orada biri vardı. Bir dakika. Orada biri vardı. O birinin kim olduğunu öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar, şu an benimle beraber öğreneceksiniz. Böyle yavaş yavaş gidiyorum. Gidiyorum. Yemek yiyeyim. Vardı orada. Bir dakika. Bir dakika, sen nesin? Yoksa bu. Yoksa bu.